Merhabalar, bugünkü konumuz katarakt. Katarakt nedir sorusuyla çok sık karşılaşıyoruz. Katarakt, gözümüzün içinde bulunan merceğin belli bir yaşa geldiğimizde saydamlığını kaybederek artık görüntüyü göz içine ulaşmasını engellemesi durumudur. Katarakt oluştuğunda bu merceğin çıkartılıp yerine plastik bir merceğin yerleştirilmesi dünyada en çok yapılan en başarılı ameliyattır. Her ne kadar en başarılı ameliyat olduğunu söylesek de aslında hafife alınmaması gereken, kısa sürede yapılmasının bu ameliyatın önemini azaltmadığının bilincinde olması gereken bir ameliyattır. Çünkü göz içine yerleştirilen o mercek ve bu ameliyatın başarılı olması hastanın kalan ömründeki görmesinin iyi olmasının en önemli sebeplerinden biridir. Eğer ameliyatta bir sorun ortaya çıkarsa hasta hayat boyu bunun sıkıntısını çekmektedir. Burada bize düşen hastalarımızı ameliyat öncesi iyi değerlendirerek hangi merceğin gözlerine en uygun olduğunu belirlemek ve daha sonra da ameliyatta sorunsuz olarak bu merceği yerleştirmektir. İyi bir hastane ortamı, temiz bir ameliyathane, modern cihazlar, tecrübeli bir cerrah ve maddi sebepleri düşünmeden göz içindeki koruyucu ilaçların yeterince kullanılması başarılı bir ameliyat için olmazsa olmazlardır. Bu nedenle katarakt cerrahisine karar verirken bu noktaları göz önüne almak çok önemlidir. Umarım hepimiz katarakt olacak yaşa kadar sağlıklı yaşarız ve bu cerrahiyi bir gün yaşamış oluruz. Gözlerinizin ışığı hiç sönmesin.